Merhabalar, bugün sizlere mükemmel bir tarif hazırladım. Bunu isterseniz tatlı deyin, isterseniz çikolata deyin, isterseniz de kahve yanı ikramlık deyin. Tam bir lezzet bombası olmasının yanında yapması da aşırı derecede kolay. İnanmayacaksınız ama ben çekim yaptığım halde beş dakika gibi çok kısa bir sürede yaptım. Videonun kısalığından da anlaşılır. Hadi o zaman tarife geçelim. Mutfak robotuna on beş tane petibör bisküvi, bir yemek kaşığı da kakao ekledikten sonra robotta çekiyoruz. Çekmiş olduğumuz petibör bisküvi ve kakao karışımını karıştırma kabına alıyoruz. Bir yemek kaşığı tepeli olacak şekilde sürülebilir çikolata, yüz gram eritilmiş margarin de ekledikten sonra tüm malzemeleri iyice karıştırıyoruz. Kıvamını toparlaması için ve tatlımızın yumuşak ağza dağılan bir kıvamda olması için içerisine Hindistan cevizi ekliyoruz. Hindistan cevizini kontrollü bir şekilde ekliyoruz. Bunu elimize şekil vereceğiz. Şekil verebilmek kıvamına gelene kadar Hindistan cevizini ekliyoruz. Ben toplamda üç yemek kaşığı ekledim ve hamurun kıvamı çok güzel oldu. Sizler de kontrollü bir şekilde ekleyin. Ben şekil vermek için bunu kullanacağım. Muffin kağıtlarını yerleştiriyorum. Sizler de dilerseniz böyle bir kalıp ya da elinizde direkt yuvarlayarak da dilediğiniz gibi şekil verebilirsiniz ya da daha farklı bir kalıpta kullanabilirsiniz. Cevizin yarısı kadar e, parçalar kopartarak elimle yuvarlayıp muffin kalıbına yerleştiriyorum. Ben böyle küçük bir kalıp kullandım ama dilerseniz daha büyük bir kalıpta kullanabilirsiniz. Bir aparat yardımıyla ortasına bastırarak şekil veriyorum. Gördüğünüz gibi tarif oldukça basit. Neredeyse tarifin sonuna geldik gibi. Hepsinin ortasını iyice bastırdıktan sonra çikolata sosu ortalarına döküyoruz. Ben hazır çikolata sosu kullandım. Sizler dilerseniz ganaj falan da hazırlayabilirsiniz. Ben bu sefer üşengeçlik yaptım. Hiç sos falan hazırlamadım. Direkt hazır sos kullandım. Ve oldukça da pratik oldu. Ve tarif bitti. Şaka yapmıyorum. Tarif bitti. Bu kadardı. Üzerini dilediğiniz gibi süsleyin. Ve tatlımız hazır, yiyebiliriz. Şaka yapmıyorum. Tatlımız hazır. Hemen de yemeyelim ama buzdolabında bekletelim ya da buzluğa atalım. Dilediğimiz zaman çıkarıp yiyelim. Bu buzluğa girmeden önceki hali. Ve tatlımız hazır. Tatlımızı buzluğa atalım. iki saat sonra çıkartalım. Haliyle buz donduğu için de bir beş dakika sonra servis edelim. Ben bu tarifi on beş tane petibör bisküviyle yapmıştım ya. Ben yerinizde olsam malzemeleri iki katına çıkarır. Bunun iki katını yaparım. Çünkü ağzınıza attığınız an bir tane daha yeme ihtiyacı duyuyorsunuz. Ve üstelik yapılışı da çok basit. Diğer tatlılara nazaran malzemesi de az. Bol bol yapıp buzluğa atın, benden söylemesi. Ve şunun dokusuna bakın. Bunun bir de ağızda dağıldığını düşünün. Neyse, benden bu kadar. Yepyeni tariflerde görüşmek üzere. Afiyetle kalın, sağlıcakla kalın.